Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Morio T V ve Onvo T V'lerde frekans ile kanal ekleme nasıl olunur, bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu video için birçok arkadaşımız istekte bulunmuştu. Frekans ile kanal nasıl eklenir diye. Ben de bunu sizin için çektim. Umarım yararlı bir video olur. Evet, şimdi arkadaşlar bir tarayıcımızdan giriş yapıp buradan diyelim Arafat T V kanalını bulmak istiyoruz. Burada Arafat T V uydu frekans diyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi gözüküyor da yine bir ayrıntı olarak bir sitesine girelim. Evet arkadaşlar, Arafat T V, Arafat, Arafat. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi frekans değeri ve sembol oranı burada arkadaşlar. Frekans değeri on iki bin iki yüz altmış dört. Ee, vertikal olarak seçiyoruz polarizasyonu. Vertik, e, polarizasyon ve e, sembol oranı yirmi yedi bin beş yüz değerlerini bir kağıda veya bir yere not ediyoruz. Şimdi T V'mize geçeceğiz arkadaşlar. Az önce frekans değerlerini bir kağıda not almıştık. Şimdi bu frekansları T V'mizde işlemeye başlayalım. Evet, bunun için ilk önce kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Ondan sonra kanal seçeneğini seçiyoruz. Burada sıfır genellikle sıfır oluyor zaten. dört tane sıfır giriş yapacağız. bir, iki, üç, dört. Tamam diyoruz. Sonra tara seçeneğine basıyoruz. Ondan sonra L N bir kurulum seçeneğine basıyoruz. Buradan en alt kısma, yani transponder'ı test et kısmına geçeceğiz. Evet, biraz evet transponder'ı test et seçeneğini gidip üzerine basıyoruz. Şimdi en altta Geçmeye çalışıyoruz. Evet. Şimdi burada yeni test T I P ekleyin diyor. O seçeneğe basıyoruz. Evet, burada az önce oluşturduğumuz frekans değerlerine gireceğiz arkadaşlar. Evet, neydi frekans değerlerimiz? on iki bin iki yüz altmış beş, on iki bin iki yüz altmış beş. Polarizasyon neydi? Vertikaldı. Vertikal yaptık. Sembol oranı yirmi yedi bin beş yüz. yirmi yedi bin beş yüz. Evet. Ayarlarımızı yaptık. Şimdi tamama basıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar frekans değerimiz eklendi. on iki bin iki yüz altmış beş vertikal yirmi yedi bin beş yüz. Evet. Gördüğünüz gibi frekans değerimizi ekledik. Artık bundan sonra arama yaptığımızda kanalımız çıkacaktır. Seviye oranı gördüğünüz gibi orası mı oluyor? Evet. yüzde doksan beş.
Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde frekans ekledik. Artık kanalları aradığınızda kanalınız kanal listesine eklenecektir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, iyi günler.